Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 1 Nisan 00.20 şu anda saatlerimiz. 31 Mart'ı geçtik. Gecenin şu anda 00.20'si ve 1 Nisan. Sakın ola 1 Nisan şakası videosu yapıyor diye düşünmeyin. Arkadaşlar bir haftadır bizim iş yerimiz kapalı. Malum hastalık var. Ülkemizden ve dünyamızdan bu hastalığın tamamen gitmesini temenni ederekten size bir şeyler söylemek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar evde oturuyorum, canım sıkılıyor. Sizlerden gelen mesajları cevaplamak için elimden geleni gösteriyorum. O gayreti gösterirken birkaç tane söylemem gereken hususlar var. 1. Hangi aracınız, ne aracınız var? Onu mutlaka yazın. Modelini yazın. Benzinli mi dizel olmasına dikkat edin. Bunları yazın. Arabanızdaki sorunları o şekilde söyleyin. Çünkü arkadaşlar adam yazmış. Aracımın suyunun içinde yağ var. Bu neden acaba? Neden de benzinli mi? Benzin LPG'li mi? Yoksa dizel mi? Ya da hangi motor? Onun için birçok aracın kendine mahsus arızaları var. Yani suyun içinde yağ varsa dizel araçlarda, bazı araçlarda yağ pompasındandır, bazı araç yağ soğutucusundandır, bazı araçlarda işte contadandır, bazı araçlarda farklı farklı yerlerdendir. Onun için şimdi öncelik arkadaşlar aracınızın dizel ve benzinli olmasını mutlaka söyleyeceksiniz. Markasını, modelini başta belirteceksiniz. Belirttikten sonra da kaç motor olduğunu. Mesela Doblo diyorsunuz 2010 model. 2010 model Doblo'da arkadaşlar 3 çeşit motor var. 1.9 JT'de, 1.3 Multijet, 1.6 Multijet. Yani bunların hangisinden bir tanesi? Çünkü bu 3 farklı motorda mutlaka farklı farklı arızalar oluyor. Bizim başımızdan geçtiği için biz de size onun cevabını veriyoruz. Bu birinci husus arkadaşlar. İkinci husus, şimdi <clears throat> İsmail Ustam seni beğenerek takip ediyoruz. Benim aracımda şu şu sorunlar var. Adam destan yazmış. Yani okuyorum, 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 bitiremiyorum, kafam karışıyor. Yani arabanda önemli olan arızayı anlat ki ben onu cevaplayayım. Önemli esas şikayetini anlattıktan sonra 8-10 tane daha arıza dizmiş oraya. Onu cevaplayana kadar değil, okurken kafam karışıyor. Cevabını yazmakta çok zorlanıyorum. Onun için arkadaşlar kısa ve öz mesaj atıp Arabamda şu şikayetler var deyip ve ona göre markasını, modelini yazıp gönderirseniz ben de size daha iyi yardımcı olurum. Çünkü bazı insan bana yazmış mesaj, okuyorum, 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 anlayacağım dilden değil. Kafam çok karışıyor ve onu cevapsız bırakıyorum. 3 gün 5 gün sonra diyor ki bana bir mesaj geliyor. Abi bir mesaj yazmıştık da onun cevabını bir türlü bize vermedin. Verecek bir soru değil ki. Okuyorum okuyorum ya, ilkokul öğrencisinden daha çok okur oldum yani. Okumayı yazmayı unutmuşum meğersem. O kadar uzun uzun sorular var. Kısa ve öz yazılırsa çok memnun olurum. Bu arada video atamıyoruz. Konum hastalık, müzdaripiz, video atamadığımız için insan video atmayınca da rahatsız oluyormuş. Onu fark ettim. Evde canımız sıkılıyor. Dışarıda işte kızımın arabasını videosunu falan attım. Tabii ki bunlar yeterli olmuyor arkadaşlar. İnsanlarımız bilgiye aç. Bilgilendirmek için elimizden gelen gayreti göstermeye çalışıyoruz. Okan, odakladın mı? Güzel çekiyor mu beni?
Hı hı.
Hasan'la birlikte bile daha hiç telefon konuşması yapmadım. Hatta Hasan için bir şiir yazdım. İleride şarkıya dönüştürürsem YouTube kanalımda bunu size inşallah paylaşırım arkadaşlar. Dediğim gibi kısa öz mesajlar, arabanın markası, modeli ve kaç motoru olduğunu mutlaka ve mutlaka yazarsanız çok sevinirim. Ve arkadaşlar malum hastalığın bitmesi için de evde kalmamız gerekiyor. Evde benim de canım sıkıldı. Dışarıya çıkmak istiyorum. Dükkanımda açmak ve çalışmak istiyorum. Meğersem ben evde duramıyormuşum. Çünkü durdukça da canım sıkılıyor arkadaşlar. İnsanlar tabii ki haliyle dışarı çıkma heyecanını yaşıyor. Ama gün güne gün güne hastalık daha da çok yayılıyor. Ne olursunuz evde kalalım. Boş ver, biz video atmayalım. Siz yine beni bekleyeceğinizden eminim. Ama tabii ki haliyle bu hastalığın daha da çok bulaşmaması adına evimizde duralım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. İnşallah bu ülkemizden ve dünyamızdan bu hastalığın gitmesi için de bol bol dua edelim arkadaşlar. Hayırlı geceler.